Hey futbol taraftarları, bilhassa size sesleniyorum. Bütün takım, bütün spor motor oyunlarından, masa oyunlarından, yüzmeden bütün kulvarlar geçerli. Ama esas bugün ülkenin, dünyanın en büyük büyü kulüplerinden biri olan futbol ve kulüplerinden bahsediyorum. Bilhassa bu renkleri de seçtim Allah'ın izniyle. Elbette ki bunlarla hamdolsun hidayetle tanıştıktan sonra tamam bağımı kestim. Bakın insanı büyülüyor, Allah'tan alıkoyuyor, Allah'ı unutturuyor. Biz bu dünyaya geliş sebebimiz, biz nasıl kulluk yapacağız, nasıl amel toplayacağız ve kendi o kadar güzellik görüyoruz, o kadar nimet görüyoruz. Bu baki olan, bunun baki olanına nasıl kavuşacağız? Diğer yandan o kadar acı var, o kadar ızdırap var, sıkıntı var, hayal kırıklıkları var. Bir de bunun tersi işte cennet ve cehennem budur. Hangisini seçiyorsun? Bizi Allah'a unutturan her şey bizim düşmanımızdır. Bu şeytanın bir hilesidir. Kendimize yazık etmeyelim. Bir insanların saçma sapan oyunlarına kanıp vaktimizi çarçur etmeyelim. O kadar yapılacak değerli iş var. Rabbimizin hikmet, sonsuz hikmeti var. Öğrenilecek o kadar güzel konular var. Bak Resulünüz Mehdi Aleyhisselam geldi. Haber verilen, vaat edilen zamanlardayız. Allah'ın nurunu tamamlama vakitlerindeyiz. Artık kendimize yazık